Aşağıda verilen ifadelerden arkadaşlar suggestion, öneri, teklif biliyorsunuz. Accepting, kabul ifadeleri ve refusing, red ifadeleri. Aşağıda gördüğümüz ifadeler hangi gruba giriyorsa baş harflerini yazacağız. Suggestions öneri ise S, kabul ifadesi ise A, red ifadesi ise R yazacağız. Sure, why not arkadaşlar? Tabii ki neden olmasın biliyorsunuz bir kabul ifadesidir. Accept. I'd love to, çok isterim. Yine accept kabul ifadesidir. Let's go to the cinema. Let's biliyorsunuz bir teklif, öneri kalıbıdır arkadaşlar. Suggestion. That sounds amusing. Kulağa eğlendirici geliyor, eğlenceli geliyor. Yine kabul ifadesidir. I'd rather not. Not dikkatinizi çekmiştir zaten. Tercih etmiyorum. Bir refuse, red ifadesidir. Shall we throw a farewell party for Jane? Shall we kalıbı biliyorsunuz arkadaşlar. Suggestion, öneri ifadesidir. Let's yine buradaki gibi öneri, teklif ifadesidir. How about yine teklif kalıplarından birisidir. Suggestion. I'm afraid, I'm afraid I can't. Üzgünüm olmaz biliyorsunuz. Refuse, red ifadesidir. That would be great. Bu harika olur. Yine accept ifadesidir. Ünitemizin bir diğer e, önemli konusu olan miktar belirleyiciler biliyorsunuz. A lot of, a few, a little, any veya some veya much, many sevgili arkadaşlar. Onunla ilgili bir bölüm birlikte çözelim. She has got apple in his bag. Arkadaşlar, apple sayılabilen bir e, nesnedir biliyorsunuz. Sonunda S takısı yok. Çoğul değil, tekil olduğu için some ve a lot of diyemeyiz. Çoğullarda kullanılır biliyorsunuz. An apple diyoruz. We haven't got, şuradaki olumsuzluktan dolayı hemen aklımıza any geliyor arkadaşlar. Any, any balloons at home. She has cheese sayılamayan grubundadır. O yüzden a kullanamayız, a few kullanamayız. Some diyoruz arkadaşlar. Some cheese. There are eggs. Egg sayılabilen bir nesnedir arkadaşlar. Yumurtalar biliyorsunuz. Çoğul ekine de dikkat ederek a few, birkaç tane yumurta var diyoruz. Bu bir soru cümlesi arkadaşlar. Sisters, kız kardeşler. Yine S takısı, çoğul yapan S takısına dikkat ediyoruz arkadaşlar ve sayılabilen bir şey olduğu için how many sisters diyoruz. We haven't got, yine şuradaki olumsuzluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Olumsuz cümlelerde biliyorsunuz hemen any'ye gidiyoruz. We haven't got any money. Hiç paramız yok. Cemil has got book. Kitap biliyorsunuz arkadaşlar. Kitaplar çoğul olduğu için a lot of'u seçiyoruz. Would you like coffee?
Coffee e, sayılamayan bir şey olduğu için a kullanamayız. A lot of kullanamayız. Birçok kahve ister misin denmez. Biraz kahve alır mısın denir arkadaşlar. Some coffee. There are boşluk oranges. Portakallar yine çoğul olduğu için a lot of'u seçiyoruz. Celebrations ünitemizle ilgili kelime bilgisi gerektiren bir bölüm. Kelimelerimiz şu şekilde: organized, organize etmek biliyorsunuz. Invited, davet etmek. Wrapped, paketlemek. Prepare, hazırlamak. Bought, satın almak. Decorated, süslemek, dekore etmek ve went, go fiili, gitmek fiilinin ikinci hali. Fiillerimizin tamamı gördüğünüz gibi past simple şeklinde arkadaşlar. Hemen paragrafa yerleştirmeye başlayalım. It was my grandpa's eighteenth birthday party last birthday last week. Geçen hafta büyük babamın sekseninci yaş günüydü, doğum günüydü. So we, bu yüzden biz nokta nokta a surprise party for him. Onun için sürpriz bir parti hazırlamak da olabilir, organize etmek de olabilir. Hazırlamak fiilini bir alttaki boşlukta kullanacağımız için arkadaşlar, misafir listesi hazırlamakta kullanacağımız için organize ettik anlamına gelen organized diyoruz. First, ilk olarak we söylemiştik zaten a guest list, bir misafir listesi hazırladık. And nokta nokta all his friends. Friends burada önemli bir ipucudur. Bütün arkadaşları ne yapılır arkadaşlar? Invite, davet edilir. Davet ettik. Then, sonra my brother and I, erkek kardeşim ve ben nokta nokta the room. Room yine görüyorsunuz bizi hemen süslemek, dekore etmek fiiline götürür. Odayı süsledik. My dad, babam nokta nokta shopping to buy beverages. İçecekleri satın almak için shopping'e ne yaptı? Gitti diyeceğiz arkadaşlar. Go fiilinin ikinci hali went. My mom made a very big chocolate cake. Annem büyük bir çikolatalı pasta yaptı ve prepared lots of food ve birçok e, yiyecek hazırladı. Finally, we nokta nokta some presents and boşluk them with colorful pa- e, paper. Colorful paper özellikle arkadaşlar renkli kağıtla ne yapılır? Paketlenir. Öncesinde de ne yapacağız arkadaşlar? Bazı hediyeler satın aldık diyeceğiz. We bought some presents and wrapped with colored paper, paper diyoruz. Bölümümüzü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüz arkadaşlar Dreams ünitemizle ilgili will ya da won't ile tamamlıyoruz gördüğünüz boşlukları. Tabloyu inceleyerek arkadaşlar will won't ile ilgili sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Will biliyorsunuz ecek acak anlamı verir. Her ikisi de olumlu ve olumsuz hali.
Fatih'le ilgili soruyu cevaplayalım. Fatih boşluk bırakmış. Get married, evlenecek ya da evlenmeyecek diyeceğiz. Study medicine, tıp okuyacak ve live in İzmir, İzmir'de yaşayacak. Tablodan hemen kontrol ediyoruz arkadaşlar. Evlenecek kısmında tik var. Zaten bu bizi will e, kullanmamıza sağlıyor. Yine de kontrol edelim. Study medicine gördüğünüz gibi uyuyor. Live in İzmir, İzmir'de yaşayacağı da doğru. Dolayısıyla boşluğu will ile dolduruyoruz. Burcu'ya bakalım hemen. Yine get married'de tik var ama onunla ilgili bir bilgi verilmemiş arkadaşlar. Be an archaeologist demiş. Bakalım, kontrol ediyoruz. Burcu ile ilgili arkeolog olmayla ilgili herhangi bir bilgi yok. O yüzden tahmin edeceğiniz gibi hemen won't yazıyoruz. Aylin live in London. Hemen kontrol ediyoruz Aylin'in Londra'da yaşayıp yaşamaması durumunu ve diğerlerini de kontrol etmemize gerek kalmadan hemen will olacağını görebiliyoruz. Burcu ile yine ilgili bir bölüm daha var. Burcu get married. Burcu'nun evliliği görüyorsunuz. Tik var. Hemen will diyoruz ve Eskişehir'de yaşayacağını da görüyorsunuz. Will'i yerleştirdik. Murat live in Eskişehir and get married. Murat'a bakıyoruz. Eskişehir'de yaşamayacak arkadaşlar. Evlenmeyecek de. Dolayısıyla won't kullanıyoruz. Yine Celebrations ünitemizle ilgili bir bölüm. Bir parti davetiyemiz var. Ee, ve o davetiye ile ilgili sorulmuş beş adet sorumuz var. Hemen davetiyeyi birlikte okuyalım. Hi Helen. We are having a surprise party for Sam. Sam için sürpriz bir parti düzenliyoruz. It is on fifteenth of October at David's Cafe. Arkadaşlar, bu tip paragraflarda özellikle bilgi içeren, mesela partinin tarihi, yeri olan bölümlerin altını çizerseniz okuma esnasında soruları çözerken size faydası olacaktır. Şurada da kafenin adresini vermiş. He is turning fourteen. Şuradan anladığımız kadarıyla arkadaşlar, bu bir on dört yaşına giriyor dediğine göre bu bir birthday party. The party is from seven to nine in the evening. Parti akşam yediden ona kadar. There isn't much time. Fazla vaktimiz yok. So I need your help. Evet, davet ettiği arkadaşlarından yardım istiyor. Fazla vaktimiz yok. O yüzden yardımınızı istiyorum. I arrange and decorate the place and prepare a guest list. Kendi yaptığı işleri söylüyor arkadaşlar. Kate'in yazdığı mektup e, bu arada davetiye. Ben mekanı, yeri ayarlıyorum ve dekore ediyorum ve bir de guest list Misafir listesi hazırlıyorum. The party will not be crowded. Parti kalabalık olmayacak. My mom prepares some snacks for us. Annem bizim için biraz atıştırmalıklar hazırlıyor. Jack organizes the music and game. Bir isim daha var arkadaşlar. Jack müzik ve oyunları organize ediyor. Can you buy a birthday cake and some beverages for the party? Bakın, yapılacak iki iş kaldı arkadaşlar. Buy a birthday cake ve some beverages. Biraz bir doğum günü pastası ve biraz içecek alma işi kaldı. If you accept the invitation, eğer daveti kabul ederseniz lütfen beni arayın. I am waiting for your reply. Cevabınızı bekliyorum. Thanks for your help. Yardımınız için teşekkür ederim demiş. Hemen bakalım what kind of party. Okurken zaten şuradan anlamıştık arkadaşlar. Partinin türünü soruyor. What kind of ne tür demek biliyorsunuz. It is a birthday party. When is the party? Party ne zaman? Arkadaşlar, when ve what time'a dikkat ediyoruz. Ne zaman dediyse gününü ve tarihini istiyor arkadaşlar. Şu kısmı yazıyoruz. It is on fifteenth October. It is on fifteenth of October. What time is the party? Şimdi de saatini soruyor arkadaşlar. Partinin saati de şurada görüyorsunuz. seven to nine in the evening. Ne diyoruz? It is, saatlerden önce biliyorsunuz at kullanılır. It is at seven dememiz yeterli olur arkadaşlar. seven in the evening ekleyebiliriz. Where is the party? Parti nerede? Partinin yeri de arkadaşlar David's Cafe, ten Republic Road. It is at David's Cafe. Parantez içerisinde de yazar, yazılır arkadaşlar. ten Republic Road. Who is organizing the party? Kim organize ediyor partiyi arkadaşlar? Zaten cevap belli. Kate'in davetiyesi olduğuna göre Kate is organizing the party. Evet arkadaşlar, şimdiki bölümümüzde e, will, simple future will yapısıyla ilgili üç tane cümle verilmiş. Verilen bir olumlu cümleyi olumsuz cümle yapmamızı istiyor. Olumsuz cümleyi olumlu cümle yapmamız isteniyor. Diğer soruda da verilen sor, bir olumlu cümleyi soru cümlesi yapmamızı istiyor sevgili arkadaşlar. Sally will go to Paris next year. Sally gelecek yıl Paris'e gidecek. Arkadaşlar, bunu olumsuz cümle yapmamız için biliyorsunuz will yerine won't yazarak hemen olumsuz cümleye çevirdik. Sally won't go to Paris next year.
İkinci cümlemiz tam tersi bir durum var. Olumsuz olan bir cümleyi Jane Tom için doğum günü pastası yapmayacak cümlesini yapacak şeklinde olumlu cümleye çeviriyoruz. Üstteki sorunun tam tersi won't yerine sevgili arkadaşlar will yazarak cümleyi olumlu hale getirdik. Üçüncü cümlede de verilen bir olumlu cümleyi soru cümlesi haline getiriyoruz. Burada da bildiğiniz üzere arkadaşlar will kelimesini özneden önce kullandığımızda soru haline getiriyoruz. Yani şu şekilde yazalım bir kısmını. Will they have a party şeklinde devam ediyor. Bir diğer bölümümüz arkadaşlar yine celebrations ünitemizle ilgili. Shall, would you like, let's, going ve fancy gibi kelimeler verilmiş, boşluklara yerleştirmemiz isteniyor. How about boşluk to the cinema tomorrow. Arkadaşlar how about kalıbında sinema değil, sinemayı görünce zaten go fiili hemen aklımıza geliyor. How about kalıbında fiilimizin ing aldığını unutmuyoruz. How about going to the cinema tomorrow? Boşluk bırakmış. Have a party. Sevgili arkadaşlar. Ünleme dikkat ediyoruz. Ünlemi görünce hemen aklımıza let's gelsin. Let's have a party. Hadi bir parti yapalım. Üçüncü cümlemiz şu şekilde: to drink tea. Bu bir soru kalıbı arkadaşlar. Shall biliyorsunuz we ya da I özneleriyle kullanılır. Bu olmaz. Şey shall, we ya da I öznesi olmadığı için olmadı. Fancy kalıbından sonra da biliyorsunuz fiilimiz ing almak zorunda. O da olmuyor. Would you like to drink tea diyoruz arkadaşlar. Would you like to drink tea? We study together. We hemen bize zaten shall'i çağrıştırıyordur arkadaşlar. Shall we study together? Birlikte ders çalışalım mı? Do you arkadaşlar ing yapısından, takısından dolayı do you fancy ile dolduruyoruz boşluğu. Bir diğer bölümümüzde arkadaşlar kelime bilgisi, parti türleri gördüğünüz gibi. Belki sorulabilir bu şekilde de. Bakalım. Pijamas party biliyorsunuz. Pijama partisi, graduation, mezuniyet partisi, wedding party, düğün arkadaşlar, costume party, kostüm partisi ve birthday party, doğum günü partisi. Doğru resimlerin altlarına bunları yerleştirebiliriz arkadaşlar. Kostüm partisi gördüğünüz gibi burası. E, pijama partisi bu resimle eşleştiriyoruz. Wedding party düğün arkadaşlar burayla eşleştirdik. Sonrasında birthday party kaldı arkadaşlar. Onu da bu resimle eşleştiriyoruz. Başarılar diliyorum arkadaşlar.